görüntüleri aktarıyoruz tabii. Arkadaşlar olduğu bilgiler ya, şu öyle da da dakika bir kişi kaldığı ifade edilmişti. Onun da an itibariyle enkaz altından çıkartıldığını canlı olarak bizler de ettik. Az önce soru serum götürmüşlerdi. İletişim var denmişti bakın <laughs> şu anda. En e, battaniyeye sarıldığını, sarılı olduğunu gördük tabii sağlık grubuyla alakalı. Şu an için size net bir bilgi veremem. Çünkü hala aslında saniyeler önce çıkartıldı ve şu anda Abi beni bir ben... Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan üç kere bir yere vur. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Depremin ıı, Evet, evet. evet. O, bir şey o, o, de. De. Yani 6.1 şiddetindeki o depremle birlikte bir, yani, bir evet. tanesi oldu. Evet. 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 kişi Evet. Evet enkaz altından çıkartılıyor. Bir kişi kaldığı ifade edilmişti. Onun da ar itibariyle enkaz altından çıkartıldığını canlı olarak bizlerde tanıklık ettik. Az önce soru sevim götürmüşlerdi. İletişim var vermişti bakışlarından <laughs> evet, en battaniyeye tanıdığını, tanıdığı olduğunu gördük tabii sağlık böyle alakalı. Şu an için size net bir bilgi veremem. E son kişi çıkaralım çıkarıldı. Şuna Çok Gözlüyor. Şunu gel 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 gel